Sen 3 iyi ya. Ben de bir ayda
İyi akşamlar. Sensiz olmaz Dilara. Araplara saplıyoruz arkadaşlar.
Ya artık ağır alıyor sanki, baksana.
Hı?
Fark ettin mi?
Neyi?
Bendeki silaha baksana abi.
I need a weapon.
Çok ağır alıyor. Ya bak şunu alıp buraya gidiyor. Öyle ya.
Yat aşağı.
Cover me!
O M24 oynuyor. Oğlum biz de M24 oynarız ha. İyiydim. Ama ben M24 oynadım da sen bir kaçacak delik ara.
Reloading! Marked a location.
Ona vurdum reis, ona bir tava attı ya önümdekine, sağdakine.
Ölsene ya.
Aldım öndeki.
The blue team is in the lead.
7 lan düşmedi.
Marked a location.
Güzel. Onu öldürdü.
Killing spree for the blue team!
Ya ölsene ya abi, cana çok az. Ölmüyor.
The blue team's put to an end.
Vezibime vezibime zalim yare vezibime.
Aha.
The red team doesn't have a lot of time left.
Diyordum lan tavayı ona.
Cover me!
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Kanks 7 tava 7 7 7. Benden tavasını 7 abiciğim.
Amına kodum evlatları bak.
Yat lan aşağı.
Bocuklar.
Tabii ki boncuklar Reizo. Oo bak bu maç güzel. Bu maç güzel. Siyah ekran verdi benim. İnşallah vermemiştir. Ben biraz M24 oynayacağım.
Reloading! First point for the red team.
Dağlı oynamışlar beyler.
Cover me!
Ula durmuş. Bana değil ciğerim, adama adama.
Kankam bir şeye bakıyordum. Bekleyin hallederiz şimdi.
Hile mi açıyordun reis?
Aleykümselam hocam aleykümselam. Kankam bizim ileri işimiz olmaz.
<laughs>
Kim onlar?
Vallahi beni kurtardın ya.
Mert. Sen o muhabbeti ne yaptın? Oğlum ben çok fena duvar engellemesi yiyorum ya.
Nasıl geleceğim ki abi ya? Elimde kullanıyor ben de.
Yaptım yaptım. Fark var fark var.
Ya ben vuruyorum tek yemedi ya bak burada.
Marked a location. Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Ne yapıyorsun lan Ercan?
Can biraz.
Oo tava mı atıyordun lan kankam görmedim ha.
İyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Bu maç güzel.
Ulan havadan değil vurdum.
Yaptım yaptım. Tava P90 çekmiş geliyor.
Senin ben M24'üne orospu çocuğu uzaktan 24 atıp duruyor.
Ne güzel, ne güzel. <laughs> Oğlum adamların ikisi var ya, bana aim koymuş bekliyordu, <laughs> göstermedi. Size döndüler, ikisini de vurdum.
Bir dakika hocam. Biliyorum Ömer yanımda, Ömer yanımda. Burada beraberiz. Kafede. He. Yanıma geldi oğlum.
Yat lan aşağı.
Bir dakika. Lan oğlum senin kaymana ya.
Ben kill vermiyorum.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. <laughs> Bu maç güzel. Bu maç güzel. Sevdim bu maçı.
Oğlum uzaktan sıkma lan, adamına tava atıyorum orospu çocuğu.
Marked a location.
Niye uzaktan sıkıyorsun? O ne lan?
Marked a location.
Ben çok az abi yumruk attım ya.
Oğlum adam şeyde joystick atıyor lan. Oğlum Mert. Oğlum oyuna veremedik kendimizi
7 7.
Marked a location.
4 kill almışım. 3 numara onu atarsın atarsın. Tamam vallahi sıkı bıraktım ya.
Arkada support'u var ya.
Sen geldin mi? Attım.
Helal. Güzel.
Nasıl geliyor? Yamyamı nasıl geliyor zıplayarak?
Güzeldi güzeldi. Bu maç çok iyiydi. Ben sevdim bu maçı. Reis olabilir değil mi sizce de maç? M24 oynadım. Gözümden görmeniz lazım yani. Atarım bunu. Bunu YouTube'a atarım reis.
Masayı içeri alayım. Hava serinledi artık iyice. İçeride yiyelim bugün.
Sen al şunları, masayı ben getiririm. Hadi.
Ziraat Bankası mı? <laughs>
Bu sefer denk geldik ona, oynadık.
Reis Halk Bankası, Ziraat Bankası. Kız mı erkek mi? Kıza benziyor sanki. Ama M24 oynuyor. Erkek de olabilir.
Kurabiye gibi yemişler onu.
Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu.
Bu adamlar fena değil ha. Ben bir tık böyle rahat oynadım ama.
Karı gibi pusuyorlar ya.
Hmm.
Watch out!
Çok vurdum ya.
Ha şuna ben bir bomba patlatmak istiyorum ya. Kurabiye gibi yemişler onu.
Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye.
No mercy! Reloading! Cover me! Marked a location. Marked a location. The blue team is in the lead. Cover me! Down! Reloading!
Yar bu sefer canlı oynuyorsun canım. Demek ki M24 istiyorsun ha.
Watch out!
Gel Okan'ım gel.
Watch out!
Aman ha kodumun ibnesi seni. Elinde otomatik olmasa ne sikmeyeceğim yok.
The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Bocuklar. Yatın bakayım. Eline sağlık yiğidim. Diğer bu sefer yargı modu açık almış canım. Oo, iyi neler yapıyor.
Abi bu elimdeki şey nadir mi?
Nedir o elindeki şey? Abi
Çok az kişi de var diye biliyor musun?
herkesin elindeki kendine nadir abi.
Neyse.
Efendim reis. Dur ben de yapayım onu. Kurabiye gibi yemişler onu.
Ne yapıyorsun?
Az önceki adamlara bunları yapacağız reis.
Sinir bozucu abi ya. Adam burada böyle yatıyor, pompalıyı alıyor.
Ama öyle adama ne yapacaksın? Bombayı alacaksın, ağzına sokacaksın. Anladın? Onun da taktiği var. Oyun sana bir tane bomba vermiş, bir tane de flash vermiş. Bunlar ne için vermiş?
Abi ben anlamadım.
Blue team has scored for the first time. Cover me!
Ya bunlar bot ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Vallahi.
Marked a location.
Ula Haso.
Cover me! Free for the blue team! Blue team is unstoppable!
Reloading!
Reiso gördüm orayı.
Hava sesi buraya.
<laughs> Gördüm.
Reloading!
Gözümden canlanır. 20 tane bir oraya 100 kişi gittim bir yere tava attım geldim.
Tek pompalı oynuyor.
Cover me! Reloading!
Güzel.
Bunları bir tavalasanız abi. Bırakın silahları. Bırak bırak, silah fazla bunlar. Tavala tavala tavala. Sal silahı tavala abi.
Watch out!
İkisi de bana bir daha ya.
Yat lan aşağı.
Ortada tava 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 tava.
Bir tane vurdum ortadaki, bir tane tava vurdum düşmedi.
Ona iki tane pompalı vurdum.
Gerçi arkadaki lan bir tane daha vursam ölecek ha.
Marked a location. Doesn't have a lot of time left.
Burada mı? Bir kişi kalmış. Vurma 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 gel.
Tava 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 vurma onu, vurma.
Abi ki tava. Çok güzel. Önce kör edeceksin.
Bir tane abi.
Böyle sokacaksın ağzına tavayı. Yat aşağı diyeceksin. Siktir git objekt. Helal be. İşte bu. Bad boy, bad boy.
Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Blue team has scored for the first time.
Ne yapıyor lan bu?
Reloading!
Tamam abi tamam tamam.
Yat lan aşağı.
Ya artık ya. Bir tane tamam vurdum.
Reloading!
Abi.
Killing spree for the blue team!
Tamam canım.
LRM oynayan var ya.
The blue team's streak has been put to an
Canı çok var.
Ya bunlar bot. Biraz M24 oynamak istiyorum. Bir tık canım M24 çekti. Ah yes. Ah yes nedir lan? Science. Reis, Science'i benim IS diye okumam nasıl?
Killing spree for the blue team!
Gram zevk vermedi bu oyun ya.
Killing spree for the blue! The blue team's streak has just been put to an end! The blue team is heading to a perfect win! The blue team's streak has just been put to an end!
Ne ya abi canı çok az. Hava 20.
Yat lan aşağı. <laughs> Çok güzeldi.
<coughs>